Ev alırken dikkat edilmesi gereken 7 madde. Madde 1. Bütçe. Ev alırken ne kadar para harcayabileceğinizi belirlemek önemlidir. Kredi kullanıp kullanmayacağınızı ve ne kadar ödeme yapabileceğinizi de belirler. Madde 2. Yer. Ev alırken, istediğiniz bölgede mi yoksa daha uzak bir yerde mi yaşamayı tercih edeceğinizi belirlemek önemlidir. Ayrıca, evin çevresindeki okullar, alışveriş merkezleri ve ulaşım seçenekleri gibi faktörler de dikkate alınmalıdır. Madde 3. Evin özellikleri. Ev alırken, evin ihtiyaçlarınızı karşılayıp karşılamayacağını değerlendirin. Örneğin, evin büyüklüğü, oda sayısı, garaj durumu ve banyo sayısı gibi özellikleri dikkate alınmalıdır. Madde 4. Fiyat. Evler farklı fiyatlarla satılır ve fiyatlar değişebilir. Bu nedenle, piyasa koşullarını ve fiyatların geçmiş trendlerini araştırmak önemlidir. Madde 5. Satış sözleşmesi. Ev alırken, satış sözleşmesini iyi okuyun ve anlayın. Satış sözleşmesinde yer alan tüm koşulları ve hükümleri anlamalısınız. Madde 6. İnşaat ve bakım. Evin inşaat kalitesi ve bakım durumunu değerlendirin. Evin bakımının gerektiği gibi yapılıp yapılmadığını anlamaya çalışın. Madde 7. Emlak danışmanı. Eğer emlak piyasasında az bilgi sahibiyseniz, bir emlak danışmanından profesyonel destek alabilirsiniz.